Neresi örtün? Allahu Ekber. Allah. Hav hav geliyor kızım.
Kaçmadan
Kaç Elif kaç. Kaç Elif.
Bulamadık ki.
Kalemini geri almış sokacak bir yerimize. Gel Elif. Elif. Gel Elif gel.
Uyuyordum. Neyse uyuyan bari. Ne oldu lan?
Hadi verebilirsin şimdi kamerayı. Kaç kaç. Kaç. Lan balkona çıktı.
Wow.
Gel.
Burada hiç kimse beni bulamaz.
Kaç kaç Elif kaç. Elif gördü seni. Elif. Kaç. Kaç kaç kaç.
Baba.
Bırak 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 kaç kaç şimdi beş saniye ver bize. Al.
Lan yatak odası. Bak şimdi.
Efe yaptı.
Efe. Kaç. Burada görünmez değil mi?
Hı hı.
Kaç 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 Efe.
Gördün mü kaç?
Eyvah. Efe kaç kaç. Babalar o.
Benden büyük hiç kimse yok.
<laughs> Şimdi iter Efe seni. Allahu Ekber Efe kaç. Aa itti. Hav hav gel.
Lan senin ağzını sıçayım.
Hav hav geliyor kaçın. Kaçın üçümüz de kaçacağız bu sefer. Hav hav. Hav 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 hav. Allahu Ekber. Hav hav gel. Eyvah eyvah. Efe baba. Hav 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 hav. Hav hav hav. Kaç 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 kaç.
Hadi gel gel. Allah Allah. Hadi saklanalım. Hadi arabaya getireyim mi?
Yok Elif, ben alamam kucağıma, midem bulanıyor.
Elif kaç kaç. Babalar onlar. Burada hiç kimse bizi bulamazlar. Kameranın çekiş. Kaç kaç. Elif burada hiç kimse bizi bulamaz. O yüzden ben Kaç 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 kaç.
Bak şimdi dans ediyor.
Babalar.
Biberon'u nerede?
üç dakika oldu. Babalar onları paralı.
Hani biberonun?
Oğlum ne oynadık ama. Çektin değil mi onları?
Hayır.
Biberonun nerede?
Çektin değil mi yoksa buna basmadın?
Basmadım, yanlışlıkla bastım onu.
Mama mı istiyor?
Birleşik video. Derim neyse. Kaç lan kaç Elif'e. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum hiç görün geldi. Eyvah be eyvah olacağız. Efe video çekiyoruz. Sana bak. Çok izlenecek Efe.
Çekme bir şey.
Çekiyorum.
Ya Mert.
Benim benim kanalım var.
Kanalına manalına video atma şimdi.
Atıyorum.
Ben buradayım, atma, çekemem.
Sana çekmedim ki ben seni.
Abla.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah. Buna çay istiyor herhalde.
Kaç.
Hadi Roblox oynayalım.
Allah.
Ama gel burada iç. Gel burada iç gel.
Bilmiyorum. Roblox oynamamız için tutmamız lazım birini. Aha, Efe ile devam oyna. Kaç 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 kaç. Ev, Efe gel. Kaç kaç oynayalım Efe. Gel Efe. Senin senle bir de oynamam ki ben. Gel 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 Elif gel. Elif. Elif'in kanalına abone olmayın. Bakın ben hemen sattı Roblox'la.
Yo, satmadım.
Evet oynamıyorsun ben. Kaç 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 kaç.
Canım sıkıldı.
Tamam sen oyna o zaman. Dedim ki Roblox videolarını hiçbiri şey yorum yazdılar, hiçbiri şey yapmayacakmış. Gelmeyecekmiş.
Oğlum ben ben daha Roblox videosu bile çekmedim. Gerizekalı.
Çekersen. Lan çok havalı olmuş bura. <laughs> Babalar onlar.
Kık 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 kık. Ben anime hazırlıyorum.